Bullring alışveriş merkezindeyiz. Burası. Aynı zamanda kraliçenin mücevheri dedi-, dedikleri bu parlak disklerdir. Arkadaşlar bu kaplama malzemeyi yakından inceleyelim diye geldim. Şimdi dostlar bu malzeme çok meşhur buranın. Ee, ve özellikle şu çatısı. Grand Central'daki çatının aynısı arkadaşlar. doksanda bu saat takılıyor. Saat tuğla ve porselenden yapılmış. Çanlar şu anda çalıyor ama büyük ihtimalle bir ayin falan var. Yani Grand Central güzel bir manzara oluşturuyor gerçekten. Şimdi Bullring meydanına doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar Bullring meydanı bin yüz altmış altı yılında kurulmuş. Ee, ticaret merkezi olarak kurulmuş yine. bin dokuz yüz altmış ile iki bin üç yılları arasında da yenilenmiş. Ee, burada arkadaşlar mısır satılıyormuş. Bildiğiniz mısır. Yaş olarak. Aynı zamanda boğaları, boğaları bağlamışlar buraya. Burada besleyip boğaları yarış ederlermiş. Ee, o yüzden buraya bullring deniyor. Boğa ringi. Fakat burası İkinci Dünya Savaşı'nda bombardımana uğramış arkadaşlar ve yüzde doksanına yakını yıkılmış Almanlar tarafından. bin dokuz yüz elli beş yılında ise, yani savaştan hemen sonra yeniden canlandırılmaya çalışılmış burası. Bu şekilde bir meydan. Biraz da şu heykeli inceleyelim. Ee, heykel bronzdan yapılmış arkadaşlar. Bunu bile araştırdım sizler için. iki nokta iki metre uzunluğunda, iki nokta iki metre ve buradaki o zamanında yapılan boğa güreşlerini sembolize ediyor. Bronzdan şehrin simgesi olan bir heykel dostlarım. Arka tarafta alışveriş merkezi var yine. Çokça burada alışveriş yapılıyor. Ee, birçok marka var. Burada, e, gösteriler oluyor böyle ufak. Dans gösterisi, tiyatro vesaire. Bu şekilde bir merkez. Bakalım ne gösteriyorlar. Millet böyle izliyor. Gece yarısına kadar bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Ufak bir skeç gösterisi gibi bir şey. Müzik gösterisinden sonra yapılacak büyük ihtimalle. Evet dostlar, şimdi asıl noktamıza gidiyoruz. Amacımız dedik mimari yapıları göstermek. Bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın burası çok önemli bir turist noktası. Yaklaşık elli milyona yakın turist geliyor buraya yıllık. Ve burası yeni yapılmış. Buraları çekiyorum ki ülkemize gerçekten örnek olabilir. Yani Bu şekilde bir koridor tasarımı yapılmış. Sağ solunda alışveriş merkezleri var. Ee, restoranlar var. İnsanlar hem bir şeyler yiyip hem de bol bol tüketip yani şehri geziyor. Burası gerçi biraz rüzgarlı. Aşağı inelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Bullring alışveriş merkezindeyiz. Burası birinci blok, ikinci blok. Arkadaşlar ee, çok zarif bir mimariyle, kıvrımlı yapıyla ve e, görülen e, disk şeklindeki kaplamalarla yapılmış. Gördüğün, gördüğünüz gibi burası bir A V M ama hiçbir reklam tabelası falan yok. Çünkü sadelik esas alınmış. Burası yaklaşık on iki tane ödül almış arkadaşlar. Mimari ödül. Ve yanında da Martin Kilisesi. Çok eski bir kilise arkadaşlar. Yan yana yapılıyor çünkü şunu demek istiyorlar. Biz hem en eskiyi barındırırız hem de en yenisini barındırıyoruz demek istiyor turistlere. Dediğim gibi burası da İkinci Dünya Savaşı'nda birçok yeri yıkılmış ve yeniden yapılmış. Gelin bakalım şu A V M'yi yakından inceleyelim. Evet dostlar, şimdi e, Bullring alışveriş merkezindeyiz. Dışarıdan inceliyoruz. Hemen bilgiler vereyim. Arkadaşlar, bu yapıda on beş bin beş yüz ton çelik kullanılmış. on beş bin beş yüz ton. Şurası e, birinci otoparkı. Şu gördüğünüz yaya köprüsünün bağlandığı yerde ikinci otopark. on beş bin beş yüz ton çelik kullanılmış. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında projesi ortaya atılmış. Ee, buranın en büyük özelliği self-ridge dediğimiz kendinden, kendinden kıvrımlı bu disklerdir arkadaşlar. Aynı zamanda kraliçenin mücevheri dedi-, dedikleri bu parlak disklerdir. Bunlar alüminyum diskler arkadaşlar. Arkasında mavi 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 bir e, background kullanılmış. Arka fon rengi yani. Bu disklerden on beş bin beş, on beş bin tane var. beş yüz değil, on beş bin tane disk kullanılmış. Ne için? Parlak göstermek için, yani yeni, şık, zarif göstermek için yapılmış. Görüldüğü gibi çok popüler bir A V M ama hiçbir tabela yok. Reklam tabelası falan yok. Dostlar, köprüde kullanılan malzeme polikarbon. Polikarbondan yapılmış e, kompozit bir malzeme. Köprünün şeffaf elemanı ise Grand Central'da gördüğümüz etilenden yapılan plastik ürünü bir malzeme. Aynı zamanda buranın, bu A V M'nin çatısında da kullanılmış. Onu da göstereceğim sizlere içeriye girip.
Arkadaşlar burası da e, Martin Kilisesi. on üçüncü yüzyılda inşa ediliyor. Gotik mimariyle yapılmış. Buranın en eski yapısı arkadaşlar. Şimdi bunu niye çekiyorum? Bakın buraya da buranın en popüler yeni A V M'sini bunun yanına yapıyor. Yani biz hem eskisini barındırıyoruz hem de yenisini barındırıyoruz demek istiyorlar. Buradan da birkaç bilgi vereyim. bin beş yüz kırk yedi yılında şu gördüğünüz saat konuyor. O değil aslında. bin beş yüz kırk beş kırk yedide ilk saat konuyor. Sonra bin altı yüz doksanda bu saat takılıyor. Saat tuğla ve porselenden yapılmış. Daha kalan kısımlarda metalden. Arkadaşlar kilisenin çatısı toplamda doksan üç ton ağırlığındaymış. doksan üç ton. Ve altı nokta yedi metre açıklığı var. Genişliği var. otuz nokta dört metrede uzunlukta. Yani uzunluk, genişlik. Bu şekilde bir kilise. Bayağı eski olduğu için çekmek istedim. Dediğim gibi eskiyle yeniyi birleştirmişler. Arkadaşlar kiliseyi çekememiştik ışıktan dolayı. Şöyle kiliseyi de çekelim. Çok eski gotik mimari. Çok gürültülü yani. Çanlar şu anda çalıyor ama büyük ihtimalle bir ayin falan var. Bu yapılarda çekmek önemli. Sonuçta buranın tarihini yansıtması açısından önemli yani. Arkadaşlar bu yapı aslında e, on ikinci yüzyıldan gelen yapı değil. Değilmiş. bin dokuz yüz bin sekiz yüzlü yılların ortalarında bu yapı yıkılıyor. Özellikle peşine İkinci Dünya Savaşı geliyor. O esnada yarım kalıyor inşaatı ve tamamlıyorlar. Savaştan hemen sonra. Bu ülke İkinci Dünya Savaşı'ndan çok çekmiş arkadaşlar. Birçok önemli yapısı yıkılmış, yakılmış. Almanların üstün bombardıman uçakları, füzeleri burayı bayağı etkilemiş. Şimdi şu kiliseyi bir uzaktan çekmek istiyorum.
Hemen kısa bir şey anlatayım sizlere. Arkadaşlar, kilisecilik ve müzecilikte bu işlemeler çok önemlidir. Bu camlar var ya, yani alelade öyle sıradan bir boyama değil bunlar. Ee, özellikle bu camlar bin dokuz yüzlü yılların ortalarında İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış arkadaşlar, kırılmış ve yeniden inşa edilmiş. Bu camların e, saklamaya çalışıyorlar. Yani çok önemli bunlar için bu boyamalar. Bir tablo gibi düşünün yani bunları. Onun haricinde mimarisi. Yani yüksek e, kat yüksekliğini fazla tutuyorlar. Bu da gotik mimari deniyor. Sivri ve uzun olması mimarinin gotik oluyor. Ee, bir de klasik dönem var. Onları da inceleyeceğiz. Yeterli bu kadar diye düşünüyorum. Bakın o camları da boyamışlar yine. Bunların her biri bir eser. Haydi çekimlere devam edelim. Arkadaşlar burası da İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış demiştik. Onun için bir anıt yapmışlar. Her şey burada oldu diyor. Ee, tabii buranın önde gelen insanların sözleri falan paylaşılmış. Böyle bir anıt yapılmış. Ee, her şeyi birlikte başardık, inşa ettik diyorlar. Slogan sözlerini sever buradaki insanlar. Anıtlar vesaire çok fazla. Güzel tasarlanmış. Bu da on üçüncü yüzyılda e, on sekiz yaşında gemi kaptanı olmuş. on sekiz yaşında gemi kaptanı olup yirmi yaşında büyük savaşlar kazanan kaptan. Onun anıtını yapmışlar. Arkadaşlar bu kaplama malzemeyi yakından inceleyelim diye geldim. Şimdi dostlar bu malzeme alüminyumdan yapılma. Self-reeds diye geçiyor. Yani kendinden bükümlü malzeme demekmiş. Arkasında bahsettiğim mavi bir fon rengi kullanılmış. Ee, bu alüminyum gri metalik rengi yansıtması için. on beş bin tane bu disklerden kullanılıyor arkadaşlar.
Çok güzel bir görüntü sağlıyor bu da doğal olarak parlak olduğu için. Ve eski kilisenin yanına yapılmış dediğim gibi. Ama üzerinde hiçbir reklam, bir çirkinlik falan yok. Gayet şık durmuş bence. Arkadaşlar biraz teknik bilgilerden bahsedeyim. iki bin iki bin üç yıllar arasında yapılıyor burası. üç yıl, üç yıl sürüyor yapımı. on beş bin beş yüz ton çelik kullanılıyor. on beş bin tane de bu disklerden kullanılmış. Arkadaşlar toplam maliyeti altmış milyon İngiliz sterlinine mal olmuş. altmış milyon yani dört yüz kırk, dört yüz yirmi milyon Türk lirasına mal olmuş. iki bin yılından bahsediyoruz tabii ki. Ve buradaki dükkan kiraları içerideki her sene yüzde beş oranında arttırılıyormuş. Bu A V M'nin yüzde ellisi de Kanadalı bir şirkete aitmiş. Gerisi İngilizlerin. Bu bina buradaki toplam ticaretin yüzde on altısını oluşturuyormuş. Toplam metrekaresi arkadaşlar otuz iki bin beş yüz metrekare burası. otuz iki dönüm yani katlarıyla birlikte. Evet. bin dokuz yüz altmış yılında yapılan A V M yıkılmış. Bir yandan da içeriye gidelim. Ve seksen yılında ticarette durgunluk olduğu için yeni bir tane inşa etmek istemişler. Gösterişli bir tane olsun diye. Turistleri cezbetmesi açısından. Sorry. Bu şekilde bir A V M. seksen yılında yeniden inşa ediyorlar. Şey, pardon, yeniden inşa etmeyi düşünüyorlar yıkıp. Ve iki bin yılında inşaata başlıyorlar yıkıldıktan sonra. Buranın merdivenleri de çok meşhur. Çapraz merdiven kullanılmış. Arkadaşlar, çatısında Grand Central'daki gibi o etilen malzemeden, plastikten yani çatı kullanılmış. Evet dostlar, şu anda Birmingham şehrinin en ünlü alışveriş merkezindeyiz. Burası Bullring alışveriş merkezi. Bahsettiğimiz gibi yaklaşık olarak altmış milyon İngiliz sterlinine mal olmuş. Bakın çapraz merdivenleri çok meşhur buranın. Ee, ve özellikle şu çatısı. Grand Central'daki çatının aynısı arkadaşlar. Etilenden yapılma. Bu etilen malzemesi arkadaşlar kimyasal bir malzeme. Plastik türevi diyebiliriz. P V C gibi düşünün. Camdan daha hafif, çift katlı olarak tasarlanıyor ve ısıyı soğuğu geçirmiyor. Güneş ışığını da geçirdiği için sıcaklık sağlıyor.
Böyle güzel bir malzeme ve mimari. Hem dışarısını hem de içerisini çok güzel tasarlamışlar. Arkadaşlar, A V M kültürünü anlayabilelim diye çekiyorum bunları. Yoksa herhangi bir maksadım yok. Milletimize, devletimize faydalı olacağını düşündüğüm için çekiyorum. Dış cephe kaplaması özellikle markalara falan boğulmamış. Yani sadece kaplama güzel yapılmış, hiçbir marka yer almamış. İçeriye girdiğiniz zaman zaten müşteriler görecek yani markaları. Burberry bilmem ne. Armani'siydi, Dizel'iydi. Ama dışarıda öyle bir çirkinlik yok. Ve çok zarif yapılmış yani. Evet. Bu incelediğimiz yapıda ikinci yapımızdı. Şimdi eee, devam ediyoruz yapı incelemeye. Umarım beğeniyorsunuzdur. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Çekimlerimiz devam ediyor efendim.